Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımız İznik'te düzenlenecek olan Ekümenik Konsili'nin 1700. Yıl dönümünü iyi okuyabilmek konu başlığını taşıyor. Bilindiği üzere İznik'te milattan sonra 325 yılında dönemin Roma İmparatoru 1. Konstantin'in çağrısı üzerine düzenlenen 1. İznik Ekümenik Konsili'nin 1700. Yıl dönümü münasebetiyle Mısır'ın İskenderiye yakınlarında bulunan Natrun'da yer alan Saint Pishoy Manastırı'nda 9-13 Ekim 2024 tarihleri arasında toplanan bir grup dini yönetici, inanç, misyon ve birlik çerçevesinde İznik 2025 toplantısının yapılması konusunda çalışmalar yürüttüler. Bunun sonucu olarak Papa Francis bir kardinal ve 14 yardımcısı ile 24 Mayıs'ta İznik'e gelme kararı içinde idi. Öldükten sonra yerine yeni seçilecek Papa'nın Türkiye tarafından davet edilmesi durumunda İznik'te düzenlenecek 1. Ekümenik Konsili'nin 1700. Yıl dönümüne katılabileceği konusunda Vatikan kaynakları tarafından açıklamalar yapılmaktadır. İznik'te düzenlenmesi düşünülen 1. İznik Ekümenik Toplantısı'nın 1700. Yıl dönümüne katılacak olan Bartelemos'un yetkisini aşarak kendisini Rum Ortodoks Patriği olarak ifade etmesi karşısında yapılacak olan bu uluslararası toplantıya hangi sıfatla katılacağının hükümet yetkilileri tarafından vuzuhata kavuşturulmasını kendilerinden beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Öncelikli olarak Lozan Anlaşması'nın birinci bölümünde yer alan ilgili 40, 42 ve 45. maddelerde ifadesini bulan şekliyle Fener Rum Ortodoks Kilisesi'ne hiçbir şekilde özel statü, hak, yetki ve herhangi bir imtiyaz verilmemiş olup, keza ismen de söz konusu Lozan Anlaşması'nın hiçbir maddesinde zikredilmemiştir. Buna göre Lozan Anlaşması'nda Fener Rum Kilisesi'nin yetkisi belirlenmiş olmasına ve 1923 yılında Afyonkarahisar Milletvekili İzzet Ulvi Aykut'un girişimleri sonucunda Rum Patrikhanesi'nin kaza idari Şahsiyet ve imtiyazları lağvedildiğinden patriklere sadece başrahip ünvanı verilmesini teklif etmiş, konuyla ilgili yazıyı da Adalet Bakanlığı'na yollayarak Rum Patriğinin sadece başrahip ünvanını kullanabileceğini tescil ettirmiştir. Buna rağmen Bartelemos her sahada Rum Patriği ünvanını kullanmakta ve yetkililer de ne yazık ki bu konuda suskunluğu tercih etmektedirler. Yakın zamanda Lozan Barış Anlaşması'nın ortaya koyduğu hükümleri hiçe sayan Bartelemos yetkilerini aşarak ekümenik sıfatıyla Ukrayna Ortodoks Kilisesi'nin Rus Ortodoks Kilisesi'nden bağımsızlık talebini kabul ettiği hepimizin malumudur. Bartelemos'un Lozan Anlaşması'nın hükümlerinin aksine hareketle kendisine evrensellik atfederek Ukrayna Ortodoks Kilisesi için otosefal statüsü kararı alması karşısında hiçbir tepki ortaya konulmaması dikkatlerden kaçmamıştır. Nitekim o dönemde Bartelemos ile anlaşma imzalayan Ukrayna Devlet Başkanı Poroshenko'nun anlaşma sonrası yaptığı açıklamada Bartelemos'tan ekümenik patrik olarak söz etmesi dikkatlerden kaçmamıştır. Bu gerçekler ışığında Lozan Anlaşması'nın hükümlerini dikkate almadan bu yıl İznik'te düzenlenecek olan İznik Konsili'nin 1700. Yıl dönümünün toplanacak olması karşısında Bartelemos'un diplomatik krize dönüşmesi kaçınılmaz olan sözde ekümenik konusunda Lozan Anlaşması hükümlerinin uygulanması ile ilgili olarak Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy ve Bursa Valisi Sayın Erol Ayyıldız'ı sorumluluğa davet ettiğimizi burada ifade eder ve burada kanunsuz bir şekilde ekümenik ünvanının kullanılması karşısında gerekli tedbirleri almalarını hasreten ifade etmek istiyoruz. Bu konularla ilgili olarak ne yazık ki Bartelemos bütün yazışmalarında olsun ve uluslararası toplantılarda olsun ekümenik sıfatını kullanması gözlerden kaçmamaktadır. En son Lozan'da yapılan bir toplantıda da ekümenik sıfatıyla resmi belgenin altına imza atması Türkiye'nin geleceği açısından son derece kritik bir anlam taşımaktadır ve Bu kadar önemli bir hususta ve hassas bir konuda hükümetin gerekli adımları atmaması son derece düşündürücüdür ve hepimizin de bildiği üzere Rum Ortodoks Kilisesi ne yazık ki İstanbul'da Vatikan benzeri bir statüye kavuşabilmek adına her türlü çaba içerisinde olduğunu ve uluslararası arenada da bazı devlet yetkilileriyle bu konularla ilgili görüşler ortaya koyduklarını çok iyi biliyoruz. Nitekim en son Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla görüşme yapan Başpiskopos'un da benzer şekilde Trump'tan Konstantinopol'u fethetmesi konusunda telkinde bulunması da gelinen noktada hangi tehlikenin bizleri beklediğini görmek gerektiğini ifade etmeyi bir sorumluluk olarak görmekteyiz. Bu vesileyle hepinizi en kalbi duygularla selamlar, saygı, selam ve muhabbetle kucaklarım.